Sıradaki sorumuz Zeynep Altuner'den geliyor. Kötülüğe karşılık vermek mi gerekir?
Kötülüğün sebebini anlamak gerekir diyelim ilk etapta. Bir de karşılık vermek derken bireysel olarak size yapılan bir şey mi? Genel olarak dünyadaki kötülük mü? Yani kötülük derken tüm dünya kötü çünkü. <laughs> Anlatabildim mi? O yüzden kötülüğe karşı ne yapabiliriz? Tüm dünya kötü. O yüzden burada spesifik olmak lazım kötülüğe karşı. Elbette kendimize herhangi bir kötülük yapılıyorsa buna karşı dünyevi koşullar neyse ona karşı önlemler almak zorundayız. Ama genel olarak yaratılış genel olarak kötü arkadaşlar. Yani Yaradan bir tek şeyi yarattı. O da kötüyü. Çünkü Yaradan varoluştan var olan, yani iyi ve iyilik yapan bütünlük, mükemmellik olarak bilinir. O yüzden yaratılış mükemmellik varken daha mükemmel bir şey olmayacağına göre yaratılış mükemmelliğin dışında, ötesinde. O yüzden bizim dünyamız sadece kötü. Ve yapmamız gereken şey kötüyü iyiye çevirmek. Yani olmayan iyiliği bizim de yoktan inşa etmemiz lazım. Tıpkı Yaradan'ın yoktan yaratılışı, yoktan kötülüğü yarattığı gibi. Böylelikle adam kontra bir eylem yapmış oluyor Yaradan'a yönelik. Ve bu şekilde de tüm realiteyi algılayan, anlayan, Yaradan'la bağ kurduğu bir seviyeye geliyor.